İkinci oyuna da başlayalım. Nathan.
Enough already.
Sen, sen oynayacağım lan bu sefer. İnşallah yüzümü kara çıkarmazsın ha.
U S A, two thousand six. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic local cult The Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in two thousand four, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For two years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences.
Erkeğim.
As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong.
El feneri açmak için F. Az daha ışık vereydiniz ya şu el fenerini. on dört Ekim. Çağırma ayini için keçileri toplamak kolay olmadı. İyi ki o kadar çok zamanım vardı. Bunu tek başına yapmanın iyi bir fikir olup olmadığını merak etmeye başladım. Nathan bana her zaman zamanı geldiğinde tarikatımın yanında olmam gerektiğini söyledi. Cildim yanıyormuş gibi hissediyorum. Geç. Bunu okuyoruz. Başka okuyacağımız bir şey yok. Devam. Saman, saman, saman. Al bir tane saman. Devam. Kapı mı? Var. Şimdi demin dört tane yaktık. Üst üste yaktığımızda olmuyor lan harbiden. Patlıyoruz. Yani.
Uh-huh.
Dördünü birden yakınca sıkıntı. on altı Ekim. Gözcülerin umudu tek şey bu. Keçileri kurban etme zamanı geldi ve bunu ben yapmalıyım. Şimdi başka birini dahil etmek Azazel'le olan bağımı bozabilir ve o sürgün edilebilir. Neden tıklıyorum? Tamam, buraları hızlı geçiyorum. Kaç etti? üç.
Anahtarı bulduk. Açın kanka. Hadi bakayım. Açıl açıl açıl. Aç aç. Kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Koş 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 koş. Hayvan herifler. Kırdınız kocaman kapıyı. İnsana zorlar sizi. Buradan girelim. Pili alalım. Her seferinde farklı bir şey veriyor burası. Anahtar. Bodrum anahtarını alalım.
Wow.
Wow. on yedi Ekim kafamda Azazel'in sesini duyabiliyorum. Damarlarımda öfkesini hissedebiliyorum. Onun üzerindeki kontrolümü kaybediyormuşum gibi hissediyorum. Anlayamıyorum. Ağzımdan çıkan tuhaf kelimeleri durduramıyorum. Onlarla konuşurken evrendekiler etrafında yükseliyor. Ne diye kalmış. Hmm. Bak. Nereye takıldın lan yine? Evin içine. Go to. Kapat kapıyı. Çirkin bir insansın. Hadi bakalım. Buradan gideceğim. Madem kapı açıldı. Keçi. Var mı keçi?
Huh.
Bu yok. Alınmıyor. Yukarı. Aynı kapı orada da var. Ne işe yarıyor bu kapı fazlalığı ya? Gereksiz kapı koymuşlar eve. Yemin ediyorum. Ananı sikeyim dur. Orospu çocuğu. Hayalet ne? Siktir git. Kesin burada keçi var ha. Kesin var. Yok mu? Ne demek? Ay yok mu bir tane bile?
Oho.
Değil. O üst katta. Ben alta gideceğim. O alta gelecek kesin bak. Buna lan mutfak. Burada kesin vardır. At. Yokmuş. Ver kanka.
Kapıyı aç, zaten burası açık. Şey var. Geç. Bura nere? Arka kapı kanka. Arka kapı olmaz. Ne yapacağım ben oraya çıkıp da zaten döndürüyor beni bütün gün. Bura. Burada anahtar var mı? Yok. Aldık galiba. Geç. Hızlı geçmem lazım buraları. Bura değil. Kapat. Zaten oradan geziyordu. Okuduk mu lan? Işıktan korkuyor gibi görünüyorlar. Onları durdurmaya çalışıyorum ama yardım et, merak et. Geç. Tamam. Okuduk. Uzakta okuduk. Gel lan buraya. Gül. Ha, her oyunda veriyormuş gülü. Ben de sandım ki tek oyunda yirmi beş tane gül toplayacağız. Değil mi şöyle? Oğlum ben keçileri saldım. Ama size çıkmıyor karşıma hiç keçi. Ne oldu keçilere? Manyak değildir. Bak atta kesin. Çılgın şey. Neredesin? Hah, anahtar anahtar. Sal. Tamam, burası kapalı. Bura ne? Oyuncak odası. Bu zaten alındı. Keçi. Gelsene lan keçi. Araban yiyor. Oğlum. Karşıma çıkarsa kesin sıçarım ben. Patır patır hem de. Demin bir tık yapmış olabilirim. Çıktım. Gez odaları. Gez. Aha. Gel gel gel. Bili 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 gel. Bili bili bili. Sıçtım ağzına seni. Biraz kullanalım. Fulleyelim. Bacaklarından asacağım seni şimdi, bekle. Bir de bir şey olmuyor da ikide üçte çıldırıyor manyak. Ön kapı neredeydi lan? Burada değil. Bura mı ön kapı? Ya arka. Git lan topu aç. Şimdi hızlı bir şekilde hepsini alıp öldüreceğim.
Bir tane yaktık be. Günah günah.
Hmm.
Killer. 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 Killer'in ne? Killer ne alaka kanka? Killer. Kuş geliyor. Geçerim lan ben buradan. Gelse bile. Gelmedi. Aynen. Siz. Nerede lan? Gittir git. Sin ki. Oğlum bir tane yaktığımda bu kadar çıldırmıyordu bu ya. Kiler diyor. Aşağıdaki kiler olmasın lan bu. Kiler.
Oho.
Evet. Bak bak. Bak gel gel. Keçini de aldım. Sıçtım bacağını. Lan.
Azazel, forgive me.
Ben nereye gidiyorum ya? Yanlış yere gidiyorum. Bir daha gelir. Yemin ediyorum bir daha gelir. İşte. Gel lan. Gel. Sen artistsin kime? Piksel piksel yaparım lan. İt. Gelirsen yakarım ha. Gelmezsen de yakarım.
Keçi. Keçi. Kaçmam lazım. Annen. Hemen. Hoşt. Hayvan herif. Kaç yaşında kadınsın? Ayıp değil mi? Bir kovuluyor. Annen. Aşağılarda. Oğlum aynı yere gidiyorum. Gelme lan. Bütün keçileri kaçıracağım, bekle sen. Nerede lan diğer keçiler? Burada değil. Neredeydi lan? Ha. <coughs> Gitti. Şey. Lan. Gir ananı satayım. Çık bir yerden, kapı mapı bir yer bul çık ha. Koş koş.
Yemin ediyorum A B S gibi tuttum. Vallahi durdum. Satayım. Ön tarafa gideceğim. Keçi gitti. Keçi gitti. Sıçtık. Evet. Kaçırdık. Keçileri kaçırdık. Gel. Gel lan. Üf. Yok. Çok keçi var. Çok keçi var. Of. Çok komik. Sen. Sana ne oldu sen? Cızbız oldun sen.